Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kazı kazan videosuyla birlikteyiz. Bugün 10 adet 500 matik kazıyacağız. Sıralı aldık bu 500 matikleri. Evet, kazımaya başlayalım. Şöyle. Evet. 500, 50, 30. Birinci sıra boş. 10, 30, 30. İkinci sırada boş. 10, 500. Üçüncü sırada boş. 50, 50, evet, 20. Gelmedi. 20, 20, 500. Bu da boş. 10, 10 ve 10. Evet. İkinci kuponumuzun ilkinde 10 lira çıktı. 30, 30 ve 500. İkinci sıra boş. 500, 20, 50. 20, 500, 20, 20, 500 ve 30. Şuradan 20 lira çıktı. Evet. İkinci kuponumuzda 10 lira var arkadaşlar. Bunu bir ayrı kenara koyalım. Geçelim diğer kuponlarımıza. 20, 30, 10, 20, 50, 30, 10, 50 ve 50, 500, 20, 20, 10, 30 ve 30. Evet, bu boş. 50, 30, 50, 30, 10, 500. Galiba 500'ü bulamayacağız arkadaşlar. 20 ve 20. Evet, buradan da 20 lira çıktı. 30, 50, 10, 500, 30 ve 50. Evet, buradan 50 lira, 20 lira çıktı. 10, 550, 500, 500, evet. 10 lira. 20, 20, evet, buradan da 20 lira geldi. Buradan kaç para gelmişti? Buradan 20 lira. Buradan da 20 lira. Evet, 30, 30, evet, buradan da 30 lira geldi. 10, 50, 50, 20, buradan 20, buradan 20, 40. Burada yoktu. Evet, buradan da 40 lira geldi arkadaşlar. Ayrı ayrı. Buradan da 10 lira geldi. Şimdilik 50 lira. Diğerlerine geçelim. 30, 500, 50, 50, 30, 50, 500, 500, evet. Bakalım 50. Yok, 10 lira. 50, 10, 20, 20, 10 ve 500. Bu boş. 30, 500, 50, 20, 10, 10, 50, 20, 30, 500, 10, 20, 10, 30 ve 50. Bu da boş arkadaşlar. Son 3. 550, 50, 20, 30, 500, 50, 500, 20, 20, 30, 50, 10, 10, 30, 20, 20, 10, 30, 30, bir 30 daha gelir mi? Gelmedi. 20 geldi. 20, 50, 50, 30, 500 ve 500, 10, 50, 10. Evet, son kazı kazanımız 30, 50, 30, 30, 20, 20. Evet.
50, 500 ve 20. 10, 50 ve 50, 500. Evet, son sıra 20, 500 ve 30. Evet arkadaşlar. 100 TL'lik aldığımız 500 matikten 50 TL çıktı. 50 TL zararımız var. Allah bereket versin. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoya baktığınız için teşekkür ederim.